Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun kıymetli dinleyicilerimiz. Mübarek Cuma gününden hepinize selam ve saygılar sunuyoruz. Evet, bugün sizlerle Ailem ve Ben serimizden Ailem Dağılmasın konusuyla birlikteyiz. Kıymetli dinleyicilerimiz, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde şöyle buyuruyor. Allah'a en sevimsiz gelen helal boşanmadır. Evet, dilerseniz bu hadis-i şerifi zikrederek sohbetimize başlayalım. Evlenerek hem huzurlu bir yuva kurmak hem de topluma sağlıklı bir aile kazandırmak hemen hemen her insanın arzusudur. İnsanı var eden Yüce Rabbimiz bu arzuyu gerçekleştirmemizi diler. Her yuva yeni bir heyecan ve mutlulukla kurulur. Ömür boyu sürecek beraberlik, evleri şenlendirecek cıvıl cıvıl evlatlar. Nikahla başlayan sağlam ve uzun soluklu bir birliktelik, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin önerdiği hayat tarzına da çok uygun kıymetli dinleyicilerimiz. Sevgili Peygamberimiz yalnızlığa değil, aile hayatına teşvik etmekte bizleri. Bekarları evlenmeleri konusunda cesaretlendirirken, boşanma konusunda da daima temkinli davranmayı bizlere e, ifade ediyor. Nitekim Kur'an-ı Kerim'in eşsiz dua cümlelerinden birinde de Allahü Teala Peygamberimizin bu uygulamalarını destekleyici tarzda şöyle yalvarmamızı bizlere öğütlüyor. Rabbimiz eşlerimizden ve çocuklarımızdan göz aydınlığı olacak kimseleri bizlere nasip eyle ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlara önder eyle. Kadınlar erkeklerle birlikte bir bütünü tamamlayan diğer yarıdır buyuruyor sevgili Peygamberimiz de. Evlenmek benim sünnetimdir. Kim benim sünnetim ile amel etmezse benden değildir sözleriyle de evlenmeye, bir eş ile bütünleşmeye, aile yuvası kurmaya bizleri teşvik ediyor. Çünkü evlilik sadece iki insanı değil, bir toplumu huzur ve güvence altına alan, bir nesli koruyan bir kurumdur kıymetli dinleyiciler. Hiç kimse evliliğe başlarken nasıl olsa ileride boşanırım diye başlamaz. Huzur ve güven veren bir bağ kurmaktır arzulanan. Ne var ki zamanla çok kullanılan eşyaların eskimesi gibi bazen sevgiler ve ilişkiler de yıpranır, eskir ve belki de daha fazlasını evliliğimize göstermemiz gereken bir özeni hak eder. Ayrı kodların özel bakıma ve sulamaya ihtiyacı yoktur kıymetli dinleyiciler. Kendiliğinden büyür ve müdahale etmezseniz bahçenizin tüm güzelliğini zamanla yok eder. Evlilikte de dikkate alınmayan ve çözülmesi ertelenen problemler tıpkı bu ayrı kodlar gibi zamanla evliliğimizi kuşatır ve adeta onu yıkılma noktasına getirir. Evliliğin tek kişi üzerinden yürümesi, tek taraflı gayretlerle devam etmeyeceği de aşikardır kıymetli dinleyiciler. Dikkat edin, sizin hanımlarınız üzerinde hakkınız olduğu gibi hanımlarınızın da sizin üzerinizde hakları vardır diyen Allah Resulü iki tarafa da farklı sorumluluklar yüklemiştir. Bir başka defasında kadınlar hakkında Allah'tan korkun. Çünkü siz onları Allah'ın emaneti olarak aldınız ve Allah'ın adını anarak onları kendinize helal kıldınız diyerek de ümmetinin erkeklerine seslenir Fahri Kainat. Hazreti Peygamber'in ifadesiyle geçerli bir nedeni olmaksızın boşanmayı talep eden kadının da cennet kokusu alamayacağını burada ifade etmemiz uygun olacaktır. Peki kıymetli dinleyicilerimiz, problemsiz bir ev olabilir mi? Hiç sıkıntının olmadığı, tartışmaların yaşanmadığı, hayatın dört dörtlük olduğu bir ev. Mutlu bir yuva, hiç problem yaşanmayan bir ev demek değildir. Eşler ne kadar evlilikleri içinde en güzelini yapmaya gayret etseler de aralarında düşünce ve ihtiyaç farklılıklarından dolayı bir takım çatışmaların olması kaçınılmazdır. Sonuçta bambaşka iki hayat nikahla bir araya gelmiştir. Zevkler, idealler, alışkanlıklar, davranışlar, karakterler birbirinden farklıdır. Evliliği zedeleyen ise sorunlar değil, belki de bu sorunların sağlıklı ve bilinçli bir şekilde aşılamamasıdır kıymetli dinleyicilerimiz. Mutlu evliliğin temelinde yaşadığı sorunları gizlemeye çalışan ve birbirlerine kızmayan eşler değil, kırılganlıklarını ifade eden, sorunlarını yıkıcı değil, yapıcı bir yolla çözmeye çalışan eşler vardır. Aile içi ilişkilerde ortaya çıkan problemler evliliği sarsan bir kavgaya dönüşmediğinde, anlaşmazlık durumunda duygular özgürce ifade edilebildiğinde, eşler çözüm arayışında işbirliği içine gittiğinde, işte böyle yuvalarda problemler aşılır ve kesinlikle sıkıntı olmaz. Kur'an'ın ifadesiyle uzlaşmak hayırlıdır. Zaten nefisler bencilliğe elverişlidir. Eğer iyi geçinir ve Allah'a karşı gelmekten sakınırsanız şüphesiz ki Allah yaptıklarınızdan haberdardır buyuruyor. Eşlerimiz ve çocuklarımız her zaman bizimle aynı duygular içinde olmayabilir kıymetli dinleyiciler. Hatta anlaşmazlıklar doruk noktaya çıkar bazen ve en yakınlarımız sevgiden ve merhametten uzak birer düşmana dönüşebilirler. Rabbimiz böyle bir durumda onlardan kendimizi korumamızı, kötülüklerine karşı ise iyiliği tercih etmemizi bizlere tavsiye ediyor. Ve bu konuda Allah-u Teala tarafından affedilebilmek gibi bir mükafatı bizlere veriyor. Bu mükafattan daha üstün ne olabilir ki?
Peki bütün bunlara rağmen eğer problemler aşılamıyorsa ve boşanma süreci kaçınılmaz olmuşsa, dilerseniz sohbetimizin bu kısmında bu mevzuyu konuşalım. Boşanma Allah'ın hoşlanmadığı bir helaldir kıymetli dinleyiciler. Evin cehenneme, eşlerin zalime dönüştüğü bir anda kurtarıcıdır. Bir zamanlar birbirleriyle evlenecek kadar birbirlerini seven ve değer veren insanlar birbirlerini yok etmeye çalışan nefret kutupları haline geldiğinde işte bu gerginliği, öfke ve kin dolu süreci bitirmenin en büyük yoludur boşanma. Kesin olarak boşanmaya karar verildikten sonra belki de en önemlisi bu süreci en az zararla nasıl kapatabiliriz sorusunun cevabı olmalıdır. Kadınlarını boşadığınız, kadınları boşadığınız ve onlar da bekleme sürelerini bitirdikleri zaman onları ya iyilikle tutun ya da iyilikle bırakın buyuruyor Allah-u Teala. Onların haklarına tecavüz etmeyin, onlara zulmetmeyin. Sakın Allah'ın ayetlerini eğlenceye almayın. Allah'ın üzerinizdeki nimetini size öğüt vermek için indirdiği kitabı ve hikmeti hatırlayın. Evet, Kur'an-ı Kerim'de boşanma ile ilgili ayetlerde en çok karşımıza çıkan kelimedir maruf. Yani iyilik, güzellik, ihsan ile davranmak, onların gönüllerini hoş etmek ve aslında bu kulun Allah'a karşı bir sorumluluğu olarak da nitelendiriliyor ve karşımıza çıkıyor. Efendimiz de kişinin imtihanı ailesi, malı, çocuğu ve komşusu iledir. Namaz, oruç, sadaka ve e, iyiliği emredip kötülükten sakındırma ile bu e, imtihan için kefaret olur buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İyi yönetilemeyen kriz durumları kıymetli dinleyicilerimiz elbette bir iz bırakır eşler üzerinde. Belki yanlışlar farkına varıldığında dilenen özürler, sunulan hediyeler bu izi yok edebilir. Ama bazen bir kadın ya da bir erkek her evliliğin muhtaç olduğu bu çabayı çok görür. Çaba göstermez bu konuda. Ve o yüzden öncelikle duygusal boşanma adı verilen ilk devre yaşanır. Eşler duygusal olarak birbirlerine kapatırlar kendilerini. Ve belki uzun yıllar boyunca bu durumu birbirlerine ifade edemezler. Ancak duygusal boşanma aşamasının aşılamaması eşleri hukuki boşanma noktasına getirir. Hukuki ayrılma kararlılığında olan eşleri de sosyal boşanma adı verilen bir boşanma aşaması daha bekler ki o da toplum nazarında meydana gelen boşanma şeklidir. Evet kıymetli dinleyicilerimiz, boşanmadan önce bir kez daha düşündük mü? Gerçekten boşandığımızda evliliğimizin son, evliliğimizi sona erdirdiğimizde mi daha mutlu olacağız, yoksa bu evliliği kurtarma yollarımız var mı? Problemlerin gerçek sebebini bulmaya çalıştık mı? Niye bu aşamaya geldik? Niye böyle oldu? Hakemlere, bilgili kişilere, bu konuda uzman olan insanlara danıştık mı?
Ya da en önemlisi bir aile terapistinden, aile danışmanından yardım aldık mı? Kıymetli dinleyiciler, biz toplum olarak danışmayı ya da aile ile ilgili problemlerimizi dışarıya anlatmayı çok uygun görmüyoruz. Kapalı bir toplumsal yapımız var bu anlamda. Ancak bazen gerçekten çok küçük bir müdahaleyle, bir bilginin doğru olarak zihinlere yerleştirilmesiyle halledilebilecek problemler ama biz bunun farkında olmadığımız içinse evliliğimizin sona erdiği durumlarla karşı karşıya kalıyoruz. O yüzden bir bilenden yardım almak, her yolu denemiş olduğumuzdan emin olmak, boşama noktasına gelmiş, boşanma noktasına gelmiş kişilerin belki de bir yöntem olarak uygulaması gereken durumlardır. Tabii ki boşanma sürecinde çocuk da çok önemli bir mevzu kıymetli dinleyicilerimiz. Biz anne ve babayız, sıradan insanlar değiliz. Bir boşanma kararı aldığımızda bunun en çok etkileyeceği taraf belki de evladımız. O yüzden boşanma kararını çocuğumuza anlayabileceği, yaşına ve seviyesine uygun cümlelerle ifade edilmesi gerekmekte. beş yaşın üzerindeki çocuklar daha fazla soru sorarak detaylı bilgi isteyebilirler. Onlara sormuş oldukları bu sorularına güzel cevaplar, tatmin edici cevaplar vererek anne ve babanın birbirleriyle artık anlaşamadıklarını ama ömür boyunca onun annesi ve babası olarak kalacağını çocuğa güven veren ifadelerle anlatmak gerekmekte. Peki boşanma sırasında her çocuk derin psikolojik sorunlar yaşar mı? Yaşamayabilir ama bu bizim elimizdedir. Çocuğumuza onu anladığımızı söylemeliyiz. Şımartma, şımartmamalı ya da korkutmamalıyız. Yani iki uç arasında bırakmamalıyız. Eşinizle yaşadığınız çatışmalardan onu uzak tutunuz. Çok önemlidir. Yaşadığımız çatışmalardan çocuğumuzu uzak tutmak. Değişiklikleri erteleyin. Onu annesinden ya da babasından mahrum etmeyin. Evet kıymetli dinleyicilerimiz, biz ne yaşamış olursak olalım eşler olarak çocuğumuz bunun sorumlusu değildir. Bunun cezasını çocuklarımıza kesmeyelim. Evet, Yüce Rabbim hepimize e, huzurlu aile yuvaları nasip eylesin. Boşanma kelimesini hiçbir zaman literatürümüze, yuvamıza, gündemimize getirmesin. Ama bazen öyle durumlar olur ki boşanmadan başka çare kalmaz kıymetli dinleyiciler. Evet, bugünkü sohbetimizi burada bitiriyoruz. Haftaya cuma sizlerle yeni bir konuda tekrar bir arada olmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyor. Hayırlı cumalar diliyorum.